Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyun oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun üç boyutlu. Gördüğünüz gibi sanal gerçeklik oyunu. Patilerim var. Tabii ki cımrık atabiliyorum. Şuraları benim... Ben burayı çizmek istiyorum. <laughs> Çiziliyor mu? Yok, çizilmiyor. Allah. Balonu patlatabilir miyim acaba? Yok, patla. Arkadaşlar oyunun sesi az. Oyunun sesi var arkadaşlar normalde. Oo, ses çıktı. Babaannem nerede acaba? Al sana. Arkadaşlar reklam çıkıp duruyor. Aa, babaanne. Hoppala. Ne haber babaanne? Acaba tava nasıl alınıyor? Oo, babaanneyi dövebiliyor muyum? Ben şimdi bir korkuyorum ya. What? Neyse öyle dursun. Ben bir şey kıracağım da korkuyorum arkadaşlar ya. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Ya ikide bir de şu şeyler çıkıp duruyor. Bu arada arkadaşlar reklam çıkmasına on altı saniye var. Ne diyorsun babaanne? Ay. Ne diyorsun? Arkadaşlar keşke Türkçe olsa.
Sir? I don't...
Öf. Ya çıkamıyor ya. Oy. Beni kucağına al. Ya babaanne ya. Aa, robot var. Bu ne? Babaanne sen mi aldın bu robotu? Şuraya girebiliyor muyum? Ay. Buraya girebiliyor muyum? Giriliyor mu? Hı. Giril... Aa, zıpla tuşu. Girilmiyor. Ay. Yerimi kaçıyorum. Şimdi bunu nereye atsam tavana olmaz. Şu hoppa. Arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim geldi.
Fist fight with these guys?
Abi bu ne? Ay arkadaşlar. Oyuna tekrar başlamak zorundayız. Arkadaşlar abla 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 diye bir ses duydunuz. Tabii ki o kardeşim. Size selam söylüyormuş, like atın falan diyor işte. Ama çok tatlı arkadaşlar. Oyunumuza başlıyoruz.
Buraları geç geç geç. Ben robotuma bakacağım. Tamam, kaldığımız yerden devam edelim. En son şunu tavana. What? Bakayım. Ne yapıyorsun? Bence arkadaşlar bunun adı bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Ee, ben bir koltuğa oturabilir miyim acaba? Tabii ki oturabilirim. Aa, kumanda var. Öf, ben bu kedileri hiç sevmem. Seviyorum da işte. Şuradan lütfen. Lütfen. Dans eden kedi programını izleyeceğim. Aa, ben programımı izleyeceğim. Evet, aynı benim gibi. Na na na. Ya. Ay. Tavan mı? Ha. Ay. Kim bu kadar uzun raf sever ki? Ben severim ama yani bu kadar değil. Aa, kedi. Kedi. Olsun. Babaanneye atabilir miyim? Al sana. Ay, kızıyordu değil mi bu? Ay, kızmadı. O zaman ben bunun evini başından aşağı ederim. Hı. Tamam bakalım.
No, what is this?
Ya yine reklam çıkıp duruyor.
Baby?
Şunu alalım. Babaanne ne oldu? Babaanne yatma. Neyse. Babaanne kafayı yedi. Arkadaşlar bu oyun bence çok güzel. Babaanne ne yapıyorsun? Nöbet tutuyor. Ay. Arkadaşlar. What? Oyun. What? Acaba bunu atsam ne yapar? Ben korkmaya başladım. Babaanne. Şuradan hemen bir kaçsam.
Vaa! Aa, üst kat var. Herhalde babaanne gelebiliyordur. Babaanne. Hey.
Kill the buddy.
Ay ya arkadaşlar. Size de o reklamlar ikide bir çıkıyordur. Kesinlikle. Bu oyunda arkadaşlar saniye var. Reklam saniyesi. Alt kata bir şey atacağım. Arkadaşlar ben normalde bu oyunu birazcık biliyorum. Video çekmeyi bilmediğim zamanlar falan oynuyordum ben bu oyunu. Çoğunlukla. Ya ikide bir böyle reklam çıkıyor arkadaşlar. Ben bu oyunu böyle biliyorum. Ama ben neden biraz hiçbir şey atmıyorum. Yani arkadaşlar ben oy, ne oluyor? Ben babaanneye bir şey atmaktan korktuğum için hiçbir şey atmamıştım. Şimdi atıyorum arkadaşlar sizin için. Ve hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar arka plandan bir sürü ses çıkıyor, kusura bakmayın. Ya tam attığım sırada. Kırıldı mı? Evet. Ay takıldı yazık. Elinde tava takılmış. Babaanne. Hey ne oluyor? Yüzünde niye bir karartı var? Tava mı fırlattı bana? Herhalde tava fırlatıyor. Ya da yüzü siyah oluyor. Ya ne oldu babaanne sana? Hey. Ha, tava tutuyor elinde. Bre, bre, bre. Ya babaanne donuyor herhalde. Hey yo. Geri geri. İleri ileri. Ay. Babaanne. Bacak çalıştırma yapıyoruz. Ya öf. Babaanne. Ya düzelmedi. Arkadaşlar ben bir oyunu sıfırlayacağım. Çünkü arkadaşlar gerçekten oyun dondu. Bir alem oldu. Arkadaşlar evet ben şimdi oyunu sıfırladım. Bakın babaannem hala yerinde değil. Ha ben niye yüzünde siyahlık var diyorum. Meğersem o şeymiş. Babaanne. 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 Ne haber? Ak kadın deli deli bakıyor. Babaanne yoluna çıktım, beni ezme. Babaanne. Babaanne. Hey yo. Neyse.
Ben şimdi bir şey alıp devirmek istiyorum. Aa, kumbara var. Duvara tırmanabiliyorduk bu oyunda. Kumbarayı istiyorum. Kumbarayı ya F. Arkadaşlar babaanne umarım merdivenlere giremiyordur. Ama bence giriyor. Kızınca bir ne yapıyor bize onu merak ediyorum. O yüzden merdivenin şu üstünden bir kırdım. O içinde para var. Alırız ben. Ben onları alırım. Oh, çıkamıyor. Babaanne. Aa, kızmadı. Aa, kızmıyor. Ay güzel kadınım benim. Tontişim. Minnoşum. Arkadaşlar burada bir tane kasa anahtarı varmış diye duydum. Var mı? Gerçekten. Böyle gümüş bir para olması lazım. Şurada. Aa evet var. Kasa da şuradaydı hatırlıyorsam. üç saniye, iki, bir, sıfır. Ve reklam. <laughs> Çünkü yanda yazıyor. Bu benim sırrım değil. Kasa hatırlıyorsam bu şunun tepesinde bir kasa var. Evet doğru. Buraya koyuyorduk. Ve içinde money, money, money çıkıyordu. Sonra bir milyon tane para. Bu kadar parayla ne yapıyorsa. Ben şunları babaannenin kafasına atmak istiyorum. Bayılıyor. Arkadaşlar. Up. Ay. Arasından geçemiyor muyum? Arkadaşlar bu arada sana gerçek gözlüğüyle oynamıyorum. Haberiniz olsun. Babaanne. Babaanne. Ee, buraya gel. Geliyor mu? Ya o korktum ya bir an atlıyoruz diye. Babaanne. Gelir misin ucube? Şu dikkatlice. Evet geliyor. Ya niye kızmıyor? Fark etmiyor mu acaba şuradaki kırık şeyi? Aa, süpürüyor ortalığı. Hiç de umurunda değil. Fark etmiyor mu? Abi bana bakıyor abi. Bu ne? Ya arkadaşlar şu ortadaki tabletin ortasındaki noktaya bakın siz. Bakın noktayla bir yer çiziyorum. Oradaki şey fark etmiyor. Şuradaki babaanne.
Babaannenin üstüne atlayabilir miyim? Ne yapar? Ay tavasını mı alıyor? Tavasını mı alacak oradan? Aa yo. O zaman geliyorum babaanne. Ya doğru, babaannemiz bayılıyordu üstüne atlayınca. Ay bak yine reklam çıkıp duruyor. Hey benim de sinirim bozuyor arkadaşlar yani bu reklamlar.
Mm-hmm. Yeah.
Aa sana.
Um,
Ee? Ay gerçekten kadın bayıldı. Hadi hop. Her şeyini kıracağım. Ama o son tabağa ihtiyacım var. O yüzden
oh, you get far for me.
ha ha ha.
Uh, mm-hmm. I'm me. I'm going me.
Al sana.
Ah,
Böyle olur. Benimle düzgün konuş. Vay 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 deyip durma.
ah,
Gelemiyor ki, gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Bana ne?
Uh-huh. Mm-hmm. Yeah. I'm listening. Who's something?
Neyse tamam.
Hmm?
Aa balık, balık, balık. Tabii ki arkadaşlar. Ay. Ya şu reklamda çıkıp duruyor be. Arkadaşlar oyunun adını merak ettiyseniz oyunumuzun adı I am Kids. Yani ben kedi. Türkçesi ben kedi. Arkadaşlar bu arada ben bunu eskiden bir denemiştim. Maalesef reklamlı. Ama arkadaşlar onu da sonra deneriz. Şimdi şunları babaannemin kafasına. Hop. Yaklaş babaanne. Gel. Gel. Gelir misin? Aa. Gelmiyor. Gel. Ya gelir misin? Herhalde artık tavayla kedilere isyan etmekten bıkmış. Ya arkadaşlar annem geldi. Seni çok seviyorum dedi. İşte biraz gürültülü videolar çekiyorum. Farkındayım. Ama arkadaşlar bizim evimizde sakin bir alanımız maalesef yok.
Ah,
Ay nerede? Ha, altında.
You get for me.
Ne haber? Arkadaşlar şu anda görevlerimiz var. beş tane kitap devir diyor. Tamam, benim için zor.
Bakalım. Bu arada arkadaşlar ciddi anlamda demedim benim için. Tabii ki kolay. Böyle çemrek bir kedi için. Bu arada gerçekten de ben böyleyim. Ah. Ay. Ya ikide bir ya. Şu reklamdan bıktım ya. Bakalım. Evet. Şurada duruyor. Acaba bu evden kaçabilir miyim? Arkadaşlar bu oyunun online versiyonunda evden çıkılıyor. Babaanne onu ben devirmedim. Yanlışlıkla oldu. Üzgünüm. Ucube. Hadi gel. Kıyamadım, gel. Bu arada fazla altımda durma arkadaşlar, seni göremiyor. Haberin olsun. Şuraya geleyim. Kitap ister misin? Kitap ister misin? Hey. Tamam. Anladık. Ha ha ha. Benim hareketlerimi çok beğendin. Ay sıkıştım. Aa! Ya. Kendimi o kedi sanıyorum arada. Uh, babaanne. Beni kurtardın demek ha. Al sana. Al sana. Bu bana yemek vermediğin için. Ya biraz yemek mi yesek arkadaşlar? Şu kitapları yaptıktan sonra biraz yemek yiyelim. Başka görevimiz var mı? Aa, bu kadar görevimiz kalmış. Bakalım. Nerede? Evet, burada. Şunu atalım lütfen. Ih. Yiyemiyor muyum acaba? Ye, yer misin? Nasıl yeniliyor acaba? Yedim sayalım. Bakalım. Öf, tam da atlayacakken. Kedi içgüdülerime aykırı bu. Şuradan. Ay. Arkadaşlar ateş yakacağım. Evi yakacağım. Evet. Acaba patimi değsem. Yandı, yandı, yandı. Şimdi evi yakmak istiyorum arkadaşlar ben. Tabii ki yaramaz bir kedi olduğum için evi mutlaka yakmalıyım. Hı, ah, tabii ki ev yanmıyor. Hop. Piş, güzelce piş.
Piş pişmiş. Bu kadar yeter. Ben az pişmiş severim. Şunu da kapatayım mı? Hı, hı. Kapattım. Tamam. Sonra şurada bir tane bir takım şey olacak. Neydi? Şuraya ben bir koyayım. Hı. Arkadaşlar burada bir kol var.
Mm-hmm.
Bu şunları açıyor.
Yeah. And don't me.
Babaanne ne diyorsun? Yemek mi yapacağım bana? O zaman ben yapmayayım. Şuraya koyalım. Ay koyalım. Bir de salatalık yok. Havuç, salatalık falan bir şeyler çıkartayım. Ay bunu çıkarttım. Neyse hop. Kediler salatalıktan korkar ama ben korkusuz bir kedi olduğum için korkmuyorum. Çünkü ben gerçek kedi bile değilim. Bakalım bakalım. Şimdi bunları şuradan kesebiliyor muyuz acaba? Reklam çıkıp duruyor. Arka plandaki seslere bakmayın.
Selam, göbeğini saksıya dikeceğim.
Arkadaşlar annem ne diyor anlayamıyorum. Hı hı paça fuça fuça. Ya niye doğranmıyor? Hı. Şöyle doğrayamaz mıyım? Niye doğrayamıyorum? Niye doğrayamıyorum? E bıçakla <laughs> yapsam. Neyse bu yine doğranmıyor her halükarda. Acaba şuradaki bıçakla mı doğramam gerekiyor illa? Bir dakika. O bir orada dursun. Aa üst, üst katmana çıktı. Şunu... Ay çok kötü ses çıktı. Aa bu bıçak değil. Ya. Bu bıçak değilmiş. Neyse artık babaannem bununla döverim. Bakayım geliyor mu topasını alıp. Neyse. Kendime zaten sandviç yapamıyorum. Acaba babaanneme yedirebilir miyim? Bir dakika. Şöyle alayım şu domatesi. Ya da yok şu közlenmiş ekmeği mi versem? Salatalık. Yok, közlenmiş ekmek. Evet, tam babaannemin ağzına layık. Közlenmiş ekmeğim. Aa, uyumuş. Hey uyumuş. Arkadaşlar tabii ki buradan yedirilmiyor.
Babaanne aç. Ağzını açar mısın? Dibindeyim bak Ahmet. Kucağına koysam yer misin? Yere bıraksam acaba sana etki eder mi? Yok. Garip garip bakıyorsun zaten. Yemedin. Arkadaşlar sanal gerçeklik gözlüğünde oynarsanız daha iyi oluyor. Neyse ben de bari şu köstebek oyununu oynayayım reklamla ama. Horluyor babaannemiz yine. Ben şimdi arkadaşlar videoyu bir anlık durduruyorum. Arkadaşlar reklamımız bitti. Şöyle. Hup. Hup. Hoba. Uuu. Hup. Kaç skor? on skor yap diyor. Tamam. Ben zaten daha fazla oynamak istemiyorum. Aynı arıyorlar. Çete liderinden ne diyor? Yeni görev. Uyu. Tam uyu diyor bize. Uyuyoruz arkadaşlar. Hop.
Ne var?
Uyuduk. Evet arkadaşlar.
Ha, Ecrin değildi değil mi? İrem.
Ne görev?
İrem'di.
Buzdolabının üstüne çık diyor arkadaşlar. Tamam çıkalım. Ne olacak?
İrem baktı.
Şu an kolay levellerdeyiz arkadaşlar. Tamam yaptım.
Dedim o, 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 o diye.
Ne diyor? Beş tane balon.
İrem'di.
Ah arkadaşlar.
Bu neymiş? Kız bu ne?
Arkadaşlar annem çok fazla bağırıyor.
Ya öf yeter Elif, sen de uzatma.
Neyse. Bakın. Arkadaşlar balık buldum. Acaba babaannem balık yer mi? Ekmek arası balık. Neyse. Yaşıyor mu? Attığım balık yaşıyor. Attığım balığım yaşıyor. Sonra şuradan bir tane balonumu hep de yenilerini asıyor. Şuradan yine bir tane daha. Hop. Babaanne ya sen de çok fazla iş yapıyorsun. Neyse biz işimize bakalım arkadaşlar. Hop. Ah, düştüm. Şurada ay, ya çok fazla reklam var. Benim kırdığım şey, hop. Şunu patlatabilir miyim? Kaç oldu? Üç olmuş. Hah, şurada bir tane daha var. Lütfen. Öf.
Arkadaşlar tabii ki buradan atlanmıyor diye biliyorum. O yüzden ay ya ben şuraya çıkacaktım. Arkadaşlar yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Oh, atladım. Tamam, uyandırmadım. Uçurdum topu. Sonra başka şurada bir tane balon var. Tabii ki.
Baş döndüren indirimler.
Ay. Arkadaşlar çok sinir oluyorum.
Sen dişini fırçala. Dişini fırçala. Onları da bir suya tut, öyle tak.
Ya arkadaşlar annemler çok fazla konuşuyor.
Daha rahat eder.
Tamam, beş tane balon patlattım.
Yemek yiyeceksin mi?
Başka fareleri kovala. Hayır. Başka. Ondan sonra altı tane tablo düşür diyor.
Çıkarırken zorluk yaşamıyorsun değil mi? Şuradan arkadan şuradan geçir.
Bir de piyanoyu çal.
En arkasından.
Ha. Şunda. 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 Balon patlatmışken hepsini patlatalım.
Şey
Sonra altı tane tabloyu şey yap diyordu. Ben zaten tırmanırken tamam, evet. altıda bir yaptık. Ya öf. Aa. Bakalım. Arkadaşlar reklamlara sinir oluyorum. Tam altıda iki. Ben elimden geleni yapıyordum. Ama benden engel oluyor. Ih. Altıda üç. E kaç tane tablo var? Babaanne. Evine kaç tane tablo astın?
Elif hiçbir şey düzgün yapmıyor.
Eh.
Salıncak da böyle.
Tamam, dört.
Bu da aynısını yapmıyor.
Hmm. Babaanne.
Bıraktı. Kaydı çok da aynı.
Hah. Beş.
Bunu var ya
Altı. Tamam.
bir korkak olurdu da.
Sonra piyano çalacağız.
Sağa sola ata ata çocuğa.
Piyano burada. Ya ben zaten reklam izleyecektim ya o piyano için. Neyse, piyano için reklamımızı izleyelim. Bir sürü. Arkadaşlar başladık.
Sen otuz bine bulabiliyorsan
Ay çok kötü.
Yok, ben de o, o arada
Şurada bir tane şifre olacak. Neyse bu kadar yeter artık. Çaldım değil mi?
Arkadaşım. Sıkıntı yok. Ders
Çalmış olmuyor muyum?
Şu sıfır. Hatta otobüsten gönderiyor. Çabuk gelsin diye.
Ya niye yapmayamıyorum?
Sen bunu parkta gör. Parkta gör.
Aman. Hiç uğraşamam.
Arabayı sökecek.
Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Ailem delirdi. O kadar fazla bağırıyorlar ki. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.